Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. ALMANYA'DAN TÜRKİYE'YE yaptırım açıklaması geldi. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas'tan Türkiye ile ilgili küstah bir tehdit geldi. Maas, Aralık'taki Avrupa Birliği toplantısında Türkiye'ye yaptırım gündeme gelebilir ifadelerini kullandı. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas, Doğu Akdeniz'de Türkiye ile Avrupa Birliği üyesi Yunanistan arasında yaşanan gerilimde Ankara'ya yaptırım seçeneğinin gündemde olduğunu söyledi. Maas, eğer Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki provokasyonları devam ederse, Aralık ayındaki Avrupa Birliği toplantısında yaptırımların değerlendirilmesini bekliyorum ifadelerini kullandı.